Herkese selamlar. Bugün bu videoda DEHB teşhisi alma sürecinden bahsedeceğim. Daha önceki videomda psikiyatriste giderken, psikiyatrist seçerken ilk randevuda özellikle nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsetmiştim. Bu videoda da teşhis alma sürecinin neye benzediğinden, teşhis alma sürecinde neler bekleyebileceğinizden bahsedeceğim. Bu da oldukça önemli bir video ve DEHB şüphesi olduğunu düşünen arkadaşlar için önemli bilgiler vereceğimi umuyorum. Bu teşhis alma sürecinin, DEHB teşhisinin özellikle bir ideal olmayan versiyonları var, bir de ideal versiyonu var. İdeal olmayan versiyonlardan önce bahsedeceğim. Neler bekleyebileceğinizden, psikiyatristlerden görebileceğiniz muameleden bahsedeceğim. Bir de ideal versiyonundan bahsedeceğim. İdealini bulduysanız eğer yapışın, o sürece devam edin kesinlikle adanmış bir şekilde diye bitireceğim bu videoyu zaten sonrasında. Şimdi ideal olmayanlar neler? Bir kere bir tanesi bunun hemen ilaç verip, hemen teşhis verip, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu teşhisini ilaç yazanlar. Çok fazla bir soru vesaire sormadan anında böyle ha şu belirti var, ha şu belirti var, ha o zaman DEHB diyen bir grup var. Bu tabii ki ideal olan bir durum değil. Çünkü DEHB belirtileri ve benzer problemler çeşitli farklı farklı problemlerden dolayı ortaya çıkabilen şeyler. Dolayısıyla DEHB olduğu bir kere hemen anlaşılabilen bir şey değil. Detaylı bir muayene en azından gerekiyor. Yani 5-10 dakika görüştüğünüz bir psikiyatrist size sırf hiperaktivite belirtilerinden dolayı ve dikkatle ilgili bahsettiğiniz belirtilerden dolayı hele ki geçmişinize dair soru sormadıysa pat diye DEHB demesi halinde bu yanlış teşhis olmayabilir, doğru teşhis olabilir. Sizi görüp belki böyle bir sonuca varmış olabilir ama ideal bir teşhis süreci olmayacaktır. Kısa süre içinde genelde teşhisi verilebilecek kadar basit bir durum değildir dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. Bir diğeri ilaç hemen yazan gruptan biri, işi hemen görülsün yaklaşımında olanlar. Özellikle bir öğrenci vesaire geldiğinde işte ders çalışmakta zorlanıyorum, şunu bunu yapamıyorum dediğinde al kardeşim sen deyip neredeyse legal bir torbacı muamelesiyle ilaç yazıyor bu grup özellikle. Dolayısıyla bu grubun yaptığı şey de oldukça sıkıntılı. İşi hemen görülsün yaklaşımındakiler ki bu problemlerle cebelleşen arkadaşların en sevdiği gruplardan biridir ilk grupla beraber. Ama bu da ideal bir teşhis yaklaşımı değil. Çünkü uzun vadeli o problemlerin çözülmesiyle ilgili mesafe almanızı oldukça zorlaştıracak bir durumdur bu. İşi görülsün yaklaşımında bir psikiyatriste rastladıysanız eğer gidersiniz sonrasında ama daha detaylı bir muayene yapabileceğiniz, daha ilgili ve detaycı bir psikiyatristle görüşmeyi de lütfen ihmal etmeyin.
Bir diğeri ilaç ve teşhis konusunda çekingen olanlar, aşırı çekingen olanlar, teşhis vermemek için olabilecek bütün bütün nedenleri sürekli arayanlar ve ilaç konusunda da aynı şekilde bunu yapanlar. Kimileri ilacın güvenliği konusunda çok aşırı temkinli bir yaklaşıma sahipler, ilaç karşıtı olmasalar bile. Benzer bir şekilde teşhis konusunda da işte herkes DEHB alıyor, DEHB teşhisi alıyor. İşte istismar nedeniyle bir çekingenlik gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Hatta bazıları kökten ilaç karşıtı olabiliyor psikiyatristlerin. Dolayısıyla bu tarz durumlardan dolayı ilaç ve teşhis konusunda aşırı çekingenlik de yine görebildiğimiz bir senaryo. Dikkat eksikliği bu teşhis sürecinde. İlginç bir durum, yetişkinde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olduğunu reddedenler grubu dediğim şey. Bu özellikle yaşça daha büyük psikiyatristlerde ve özellikle alanları da DEHB olmayan psikiyatristlerde görülebilen bir şey. Geliyorsunuz, işte bu zaten sadece çocuklarda görülen bir problem, yetişkinlerin hayatını etkileyen bir şey değildir deyip öyle bir yaklaşımda bulunuyorlar. Bu ama yanlış. 90'lardan beri biz DEHB teşhisi çocukluğunda almış insanların yaklaşık %70'inde belirtilerin devamlılık gösterdiğini biliyoruz. Bundan haberdar olmayan psikiyatristler bunlar genelde. Dolayısıyla böyle bir psikiyatristle karşılaştığınız zaman direkt olarak başka bir psikiyatrist tercih etmeniz gerekebiliyor. Akademik başarı varsa ve bir şekilde idare etme durumu varsa, hayatında idare etme durumu varsa, çok kötü bir durum söz konusu değilse teşhis vermeyen bir grup var bir de. Yani siz ancak çok ama çok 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 kötü bir dipteki bir durumda gittiyseniz, işte akademik olarak hiçbir başarı elde edemediyseniz, dersleriniz çakıldıysa ancak teşhis verebilmeyi düşünüyorlar bu insanlar. Ama neticede insanlar zeki olabilirler. Hayatlarındaki çeşitli koşullardan dolayı bazı şeyleri yönetmekte başarılı olabilirler. Dolayısıyla bir şekilde idare eden ve akademik başarı sahip olanlar için DEHB teşhisi vermeyen bir grup var. Mesela benim örnek verecek olursam, normal kendi mevcut zeka seviyemin çok altında bir bölüm olmasına rağmen ODTÜ biyolojiyi kazanabilmemden dolayı, ya sen ODTÜ'yü nasıl kazandın o zaman dikkat eksikliği varsa, bunda çok fazla akademik başarısızlık oluyor diyerek yaklaşan biri olmuştu. Aslında burada doğru yaklaşım zeka seviyesine göre ne kadar düşük bir ya da ne kadar yüksek bir akademik başarı olduğudur. Çalışma konusunda kronik bir problem varsa ve DEHB'in diğer problemleri de varsa, ortalamaya göre çok başarılı bir akademik hayat söz konusu olsa bile DEHB teşhisi olabilir çünkü. Dolayısıyla böyle bir takım ideal olmayan senaryolar var. Ve bunlar genel olarak oldukça can sıkıcı olabiliyorlar. Hele ki hakiki DEHB olan birinin gitmesi halinde ve mesela benim durumumda olduğu gibi Belirtileri çok iyi bilip araştırıp akademik ayırıcı teşhis kriterlerini de bilen biri olarak gittiyseniz inanılmaz insanın canını sıkan bir şey. Aynı zamanda bazen mesela şeyler oluyor. Benim herhalde en kötü psikiyatrist deneyimim şuydu. Ben yapmak istediğim şeyler var, hedeflerim var, hayallerim var. Bunlarla ilgili çalışamıyorum, sürekli erteliyorum ve pişmanlık duyuyorum demiştim. Başka diğer belirtileri de saymıştım. Bana o psikiyatristin söylediği şey çok ilginçti ve inanılmaz sinir bozucuydu. Ya gerçekten bunları istemiyorsan demişti. Şimdi bu doğru olabilir mesela ama bunu söylemenin üsluplu bir yolu vardır. Ben orada çıldırdım zaten. Hastayla nasıl iletişim kuracaklarını bilmeyen psikiyatristler var dolayısıyla. Bunlarla da karşılaşıp çok ciddi bir şekilde sinirlenebilirsiniz. Böyle şeyleri bekleyin. Olabilir bunlar çünkü ve hiç de nadir olan şeyler değil ne yazık ki. İdeal teşhis süreci neye benziyor diye soracak olursak, bu aşağı yukarı şöyle oluyor. Siz gidiyorsunuz randevuya, belli başlı sorular soruyorlar. İlk olarak bazı sorular sorulduğunda işte aileyle ilgili, işte başkasında teşhis var mı, ailenizde benzer problemleri olan unutkanlığıyla meşhur, ertelemesiyle, tembelliğiyle meşhur birileri var mı diye sorular sorulur. Bu ne zaman ortaya çıktı? Kronik miydi? Hayatınızın işte kaç yaşında bunun belirtileri vardı? Atıyorum çocukluğunda unutkanlığın var mıydı? Tembellik durumları var mıydı? Sosyal ilişkileri nasıldı gibi sorular sorulur. Kronik miydi yoksa dönemsel olarak gidip gelen bir problem miydi gibi. Bunlar sorularak başlanır. Başlangıçta ama diğer durumlardan genelde şüphelenilir. Çünkü neden? Teşhiste temel ilkelerden biri şu. Bir belirtiyi verebilecek daha yaygın bir problem varsa önce ondan şüphelenmeniz gerekir. Dolayısıyla teşhisteki temel ilkelerden biri özetle toynak sesi geliyorsa zebra değil at beklemenizdir. Çünkü at olma ihtimali çok daha yüksek. Dolayısıyla genellikle ilk verilen teşhis böyle çok güçlü bir şüphe söz konusu değilse, gerçekten çok güçlü bir şüphe o görüşme sırasında, randevu sırasında söz konusu değilse, ilk etapta depresyon, anksiyete gibi bir şeyden şüphelenilmesidir ve antidepresan gibi bir ilaç tedavisine başlanmasıdır. Genelde ilk teşhiste özellikle detaycı bir psikiyatristle çalışıyorsanız ve daha önceden böyle bir geçmişiniz yoksa, antidepresan tedavisine yanıt vermedim tarzı bir durumunuz yoksa, Ritalin, Concerta vesaire yazılması değildir. Öncesinde antidepresan verilir ve gidişata bakılır genelde ya da antianksiyetik bir ilaç verilir ve gidişata bakılır. Onun dışında detaylı psikometrik testler istenebilir. Özellikle böyle detaycı, iyi bir, ilgili bir psikiyatristle çalışıyorsanız, iyi bir yerde ya da özellikle özel bir psikiyatristse, hele ki yetişkin DEHB uzmanıysa neler istenebilir? İşte Beck depresyon ölçeği gibi, Burns depresyon ölçeği gibi depresyon testleri istenebilir. Minnesota çok yönlü kişilik envanteri gibi pek çok farklı durumu elemek için verilen testler var. Hani başka başka neler olabilir diye bir uzunca bir test o. O verilebilir.
Erişkin DEB ile ilgili bir ölçek verilebilir. Erişkin DEB belirtilerinin sayıldığı vesaire. Onun dışında dikkatle ilgili testler hemen verilebilir veya gözlemin ardından verilebilir. Antidepresanla olan antidepresan tedavisinin ardından takipte ve gözlem sürecinde verilebilir bunlar. Ancak hemen de verilebilir. Benim durumumda mesela hemen verilmişti. Ben Seçil Özen'e gittiğimde. Ve o testi yaparsınız. Onun da sonuçları gelir. İşte dikkatle ilgili bir problem var vesaire, o tespit edilmiş olur. Ama dediğim gibi gözlemin ardından da verilebilir. Hemen ölçekleri hemen istemeyebilirler. Aynı şekilde bu dikkat testlerini de hemen istemeyebilirler. Antidepresan tedavisinin takibinin ardından böyle tedaviye iyi yanıt verip vermediğinize bakılır. İşte pek çok zaman antidepresana iyi yanıt verir insanlar. Ama DEB ile ilgili bazı semptomlarda ilerleme olmaması ya da az olması beklenebilir. Tabi burada şeyi varsayıyorum. DEB'e özel bazı antidepresanlar var ya da DEB'e özellikle kullanılan antidepresanlar var. Atomoksetin içerenler gibi, işte Strattera vesaire ya da Wellbutrin gibi. Onlar kullanılırsa şayet ciddi bir ilerleme kaydedilebilir ki onlarla ciddi bir ilerleme olduysa zaten DEB teşhisi açısından bir teyit edici bir durum söz konusudur. Tofranil kullanılıyordu ki benim çok iyi yanıt verdiğim bir antidepresandı. Böyle bir takım dikkat eksikliğine iyi gelen antidepresanlar vardır. Bunlardan biri verilebilir veyahut standart bir antidepresan verilip depresyondan şüpheleniliyorsa duruma bakılır. Ha, modunuz toparlamıştır ki genelde depresyon ya da anksiyete benzeri bir şey de eşlik eder, komorbid durumlar vardır. Bunlarla ilgili bir ilerleme olur genellikle ama o ilerleme dikkat eksikliği ile ilgili diğer temel bazı şikayetlerinize yansımaz. Yani ben mesela şey demiştim Seçil Özen'e. Hocam ben antidepresan tedavisini kullandım. Antidepresan tedavisi gördüm ve şunu fark ettim. Modum iyi, keyfim yerinde ama ben yine de erteliyorum. Yani önceden moralim bozuk erteliyordum, şimdi moralim düzgün erteliyorum. Dolayısıyla benim esas istediğim problemlerle ilgili bir ilerleme moduma rağmen yok. Yani benim demek ki o atıldığım ya da bir şeyleri yapamamam durumu şeye dayalı değildi. Depresyona dayalı değildi. Tedaviye iyi yanıt verip vermediğinize bakılır dediğim gibi. Pek çok zaman antidepresana iyi yanıt veriliyor ancak belirtilerinde tam olarak ilerleme kaydedilemeyebiliyor. Bu da özellikle şunu gösteriyor karşı tarafa. Ha, demek ki başka bir problem olabilir gibi bir durumu gösteriyor. Bunun dışında psikometrik testler mevzusu vardı. Psikometrik testler arasında IQ testi verilebilir. Klinik bir IQ testi verilebilir. Ve özellikle ciddi bir akademik başarısızlık söz konusuysa öğrenme güçlükleri, öğrenme bozuklukları ile ilgili işte disleksidir, diskalkülidir, bunlarla ilgili testler istenebilir.
IQ testinde beklenen bir örüntü vardır. Eğer sizde DEHB şüphesi varsa ve klinik bir IQ testi istendiyse IQ'nun alt testleri vardır. Birkaç tane farklı zihinsel yeteneği ölçer. Genelde IQ'da, ki bu IQ ve DEHB ilişkisi hakkında bambaşka bir detaylı video yapacağım bir ara. Genelde beklenen örüntü hepsinin aşağı yukarı aynı seviyelerde olmasıdır. Çok ciddi orantısızlıkların olmamasıdır. Ancak DEHB'lilerde iki tane özellikle alt testte, daha doğrusu iki tane özel yetenekte orantısız bir düşüklük söz konusudur. Biri işlem hızıdır. İşlem hızı DEHB'lilerin ortalama insanlardan yavaştır. İkincisi kısa süreli hafızadır. Kısa süreli hafıza testlerinde ortalama insandan çok daha düşük notlar alır DEHB'liler. Normalde dediğim gibi bir IQ seviyesinde aşağı yukarı hepsinin aynı yerde olmasını beklersiniz. Toplumun aynı yüzdelik dilimlerinde olmasını beklersiniz bu yeteneklerin. Ama DEHB'lilerde diğer yetenekler aşağı yukarı toplum ortalamasıyla aynı iken özellikle iki tanesi orantısız düşüktür. Çok daha düşüktür. Dolayısıyla bu orantısızlık DEHB'in eldeki en iyi teşhis edilme yöntemlerinden biridir. Ancak ne yazık ki çoğu yerde bu yapılmaz. Ve DEHB'lilerde özellikle, bende yapılmadı bu arada ama ben sonradan çalışma hafızası testleri çözdüğümde anlamıştım durumun vehametini. Bu örüntü genelde görülmez insanlarda ve bu testler genellikle maalesef psikiyatristler tarafından istenmez. Bu seviyede bir klinik IQ testi neredeyse seviyesinde bir test genelde istenmez. En nihayetinde ideal durum kısacası şuna benziyor. Görüşüyorsunuz, size çeşitli sorular soruluyor geçmişinizle vesaire ilgili, mevcut durumunuzla ilgili. Detaylı psikometrik testler yapılıyor ve dikkat testleri, MOXO testi gibi yapılıyor. Çeşitli dediğim gibi psikometrik testlere tabi tutuluyorsunuz. Psikiyatristiniz durumun tabiatına göre ilgili sorular soruyor. Kan tahlili isteyebiliyor diğer durumları dışlayabilmek için. İşte B12 eksikliğinden dolayı unutkansınızdır, dikkat edemiyorsunuzdur. Belki D vitamini eksikliğinden dolayıdır. Bunlara bakılıyor, bakılabiliyor. Diğer fiziksel problemleriniz hakkında sorular sorulabiliyor ve nihai karar veriliyor. Çünkü diğer fiziksel problemlerden bazıları da kronik bir hastalık varsa, örneğin bir otoimmün problem varsa kronik hayat boyu bir dikkat probleminiz olabiliyor otoimmün problemlerden dolayı. Onu da dışlaması gerekiyor. Ya da dışlayabiliyor ideal bir teşhis alma sürecinde bir psikiyatrist. Diğer fiziksel problemleri de soruyor ve nihai kararını veriyor dediğim gibi. Sık sık başta antidepresan verip gözlemleme tercih ediliyor. Özellikle de devlet hastanelerinde muayene süreleri kısa olduğu için bu tercih ediliyor. Sonrasında antidepresan tedavisinin sonucuna göre zaman içinde, ki bu çok uzun sürebilir, bazen 6 aya kadar sürebilen bir gözlem sürecidir. Baktınız ki belirtiler olmuyor, yeni yeni ilaçlar denediniz ama depresyonla ilgili ilerleme varken diğerlerinde ilerleme yok. Ya da depresyonla ilgili de ilerleme yoksa o bambaşka bir yere gidiyor tabii.
O zaman dikkat eksikliği ilgili bir değerlendirelim diyebiliyorlar ki eğer ki testlerin çabucak yapılmasını istiyorsanız, çabucak istenmesini istiyorsanız bir eğitim araştırma hastanesine gitmeniz diğer standart devlet hastanelerine göre çok daha sağlıklı, çok daha iyi ve çabuk sonuç verecektir. Süreç dediğim gibi psikiyatristin temkin seviyesine ve görüşmelerinizin mahiyetine, sizin belirtileri belki de ne kadar iyi aktarabildiğinize göre ideal durumda bile tek bir muayeneden birkaç aya, hatta bazı durumlarda maalesef birkaç yıla kadar uzayabiliyor. Bu maalesef dediğim durum iyi bir psikiyatristte çalışıyorsanız ve gerçekten de belirtilerini gösteriyorsanız oldukça nadir bir durumdur. Ancak böyle bir ihtimalin olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. DEHB varsa ve bu konuda ciddi bir şekilde değerlendiriliyorsanız uzun süreli bir durumda, özellikle uzun süreli bir teşhis süreci söz konusuysa eğer yanlış teşhis almanız hiç kolay değil. Yani gerçekten orada bir teşhis aldıysanız uzun süreli ilgili bir psikiyatrist tarafından, hatta bir yetişkin DEHB uzmanı tarafından yanlış teşhis alma ihtimali neredeyse sıfırdır. Bu süreç maalesef deneme yanılma gerektirebilir. Bazen ideal olmayan durumlarla cebelleşmenizi ve yeni psikiyatristler bulmanızı gerektirebilir. Bazen de sabredemezsiniz çünkü o belirtilerden o kadar acı çekiyorsunuzdur ki hadi hemen bitsin bu çile artık diye düşünüyorsunuzdur. Ama bu detaylı bir değerlendirme söz konusuysa eğer ve karşınızdaki psikiyatrist gerçekten ilgiliyse, bu dediğim pek çok şeyi yapmaya çalışıyorsa eğer, lütfen sabırlı olun. Çok büyük bir ihtimalle doğru teşhisi alacaksınız. DEHB de olmayabilir bu. Yani herkes DEHB değildir çünkü. DEHB olmanız garanti değil yani. Sırf DEHB teşhisi vermedi. Ben çok açık bunun olduğunu düşünüyorum ama doktor niye vermiyor diye sinirlenmemeniz gerekiyor. Özellikle de detaylı bir değerlendirme süreci söz konusuysa sabır gerekiyor maalesef. Bizde pek fazla olan bir şey değil ama sabır, sabır gerekiyor. Önemli bir hatırlatma da şu. Psikiyatristin sizin özellikle ilgili bir psikiyatristse şayet düşmanınız olmadığı ve kötülüğünüzü istemediği. İlgisiz bir psikiyatrist de genelde düşmanınız değildir zaten, kötülüğünüzü istemez. İdeal olmayan durumlardakiler de aynı şekilde. Yani evet, gerçekten de böyle psikiyatristler neredeyse düşmanınız, sizi bir bankamatik gibi gören psikiyatristlerle de karşılaşma ihtimaliniz var. Ama çoğu zaman ilgili ve durumu deşen bir psikiyatrist söz konusuysa düşmanlıktan, kötü niyetten kesinlikle şüphe etmeyin. Pek çok durumda özellikle antidepresanla gözlem sürecinde insanlar bu ne ya böyle bana bakmadı bile diyebiliyorlar. Ama özellikle kısa süreli bir muayene söz konusuysa antidepresan verip gözlemlemeye devam etmek standart prosedürdür. Bunun maalesef sabırla karşılanması gerekiyor.
Dediğim gibi belirtilerden çabucak kurtulabilmek için acele ediyorsunuz ve bundan dolayı da hemen ilaç verilmediği zaman bir panikleme, kötü hissetme durumuna düşüyorsunuz. Bu da çok normal. Ancak DEHB'in teşhisi dediğim gibi kolay değil. Diğer alternatiflerin dışlanması gerek. İyi bir psikiyatristle düzenli görüşmeleriniz yapılması halinde olacak şey de budur zaten. Diğer alternatifler dışlanır. Doğru teşhise ulaşılmaya çalışılır. Çünkü bir dünya alternatif var. DEHB o kadar teşhisi kolay olan bir mental sağlık problemi değil maalesef. Kısacası ilgili bir psikiyatristle karşılaşmışsanız belli tetkikler sizden fiziksel olabilir, psikometrik olabilir. İstendiyse içinizi ferah tutun, bu sürece adanmış bir şekilde devam edin. Eğer ilgisiz bir psikiyatristle karşılaştıysanız ya da iyi bir süreç devam etmediğini düşünüyorsanız şayet burada dediğim kriterler bazında psikiyatrist değiştirmekten de çekinmeyin. Nitekim ben bunu yapmadığım için, bunu yapmaya üşendiğim için geç teşhis almış biri olarak çok acı çektim. Siz bu acıyı lütfen çekmeyin diye bu videoları yapıyorum zaten. Öyle arkadaşlar, teşhis alma süreci yaklaşık olarak buna benziyor. İdeal olmayan versiyonları, ideal olan versiyonları, bunların hepsine değindim. Sürecin aşağı yukarı neye benzediğini anlatabildiğimi düşünüyorum. İdeal teşhis alma sürecine daha benzer bir süreç yaşamanızı en kolaylaştıracak şeyler önceki videomda belirttiğim üzere eğitim araştırmaları tercih etmeniz ve yetişkin DEHB konusunda bir uzmanla çalışmayı tercih etmeniz ki bunlardan bazıları devlet hastanelerinde de vardır. Daha hesaplı bir şekilde çalışmanızı sağlayacaktır bu. Beni bu videoda izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Umarım bu videodan yola çıkarak bazı insanların teşhis süreçlerinin daha az acıyla atlatılmasını sağlayabileceğim ve aynı zamanda psikiyatriste gitmek konusunda çekimserlikleri olan arkadaşlarım da psikiyatriste gitmeleri konusunda bir cesaretlendirme olmuş olacak bu video. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.